İstanbul Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma meme kanseriyle mücadelede çığır açabilecek nitelikte. Türk bilim adamları kanserli hücreye bir emirle yok etti. Üstelik bunu da arılarla yaptı.
Bir ilaca varacak ve bir etkiyi araştırmanın ilk temeli gibi. Daha sonra hayvan deneyleri, daha sonra gönüllü insan deneyleri diye gidecek.
Kansere, özellikle de meme kanserine çare olabilecek bir ilacın ilk adımları atıldı. Üstelik devrim niteliğindeki bu başarı Türk bilim adamlarına ait.
Tüm insan e, genlerini kullanarak yaptık çalışmamızı. Bu anlamda özel ve dünyada ilk.
İstanbul Üniversitesi Deneysel Tıp Araştırma Enstitüsü, arıların kovanlarını izole ettikleri propolis maddesinin kanserli hücreye etkilerini araştırdı. Türk bilim adamlarının bir yıl içinde elde ettiği sonuçlar tıp dünyasında çığır açabilecek nitelikte.
Propolis e, kanser hücre soylarını e, kötü seyirli, e, ortalama seyirli, iyi seyirli olmasına bakmaksızın hepsini öldürebildiğini gördük. Verdiğimiz propolis sadece kanserleri öldürdü, normal hücrelere etkili olmadı. Bu çok önemli bir şey. Yani biz yarın öbür gün bir ilaç olmak demek zaten toksik olmamak demek.
Propolis, arıların kendilerini ve kovanlarını korumak için çeşitli bitkilerden ve ağaç reçinelerinden ürettikleri bir çeşit bal mumu.
E, Arının kendi kovanını steril ettiği, sızıntıları, tozları, işgalcileri, böcekleri izole ettiği, bakterileri, virüsleri, mantarları öldürmek için kullandığı bir madde.
Çalışma kapsamında otuz bin gen tek tek tarandı. Üç farklı meme kanseri tipinde propolisin kanser hücresine savaş açtığı belirlendi.
Cancer is actually a little bit smaller than the unknown.
Kanser hücrelerine uygulanan propolis hücreye öl emri veriyor. Kanserli hücre de bu komuta uyuyor ve intihar ediyor.
yirmi dördüncü saatinden itibaren e, bu kötü hücrelerde ölümler görülmeye başlıyor. Normal hücrede olmuyor.
Bu buluş meme kanseri hastaları için bir umut ışığı.